Photon Duo H7 LED HEADLIGHT özellikleri. Tam bir fiyat performans ürünü olan Photon Duo LED gerek uzun ömür gerekse de aydınlatma becerisi ve görsel güzelliğiyle Çin malı ürünlerden çok daha iyi bir LED dönüşüm kitidir. Piyasadaki ucuz maliyetli birçok ürün ise araçtan gelen elektrik sistemine bağımlı olarak hareket etmektedir. Aracın elektrik akımından kaynaklanan voltaj ve watt değerlerindeki azalış ve artışlar LED-in ışığının sürekli bir değişkenlik içerisinde olmasına neden olur. Bu da alınan aydınlatma miktarında farklılıklara ve ömür süresinin kısalmasına sebebiyet vermektedir. Piyasadaki LED'lerin aydınlatma şiddetleri yukarıda bahsettiğimiz nedenlerden ötürü çok kısa zamanda azalmakta ve yıpranan komponentler ve içten deforme olan LED çipler yüzünden ömrü de çok çok kısalmaktadır. Marka ve serisi: Photon Duo. Kelvin, yanma rengi, 6000 Kelvin beyaz. Lumens, ışık gücü, 6000 lümen. Volt, 12 volt. Paket içeriği, bir takım, 2 adet. Garanti süresi, 1 yıl. Muayeneden sorunsuz geçer. Ürün tak kullan üründür. Montajları basittir. Daha önceden ampul değiştirdiyseniz veya eliniz yatkınsa sıkıntısız değiştirebilirsiniz. Eğer aracınızda zorlanacağınızı düşünüyorsanız elektrikçinize taktırabilirsiniz.